Olur ya belki okursun diye yazıyorum bu satırları. Çünkü sana söyleyemediğim çok şey bıraktın yüreğimde. O kadar yarım kalmıştım ki sana. Ne pahasına olursa olsun seni kaybetmek geçmiyordu içimden. Özlemek diye bir şeyin var olduğunu yokluğunun sabahında anladım. Öyle bir bakışın, öyle bir gülüşün ve öyle bir ses tonun vardı ki unutmak için çok çabaladım. Ama maalesef başaramadım. Biliyorum, her yara iyileşmek zorunda değil. Bazı yolların da sonu olmaz kimi zaman. Bizimde bir sonumuz yoktu. Ve yüreğimdeki yara kabuk bağlamaz oldu. Ne zaman her şeyi bir kenara bırakıp sana sarılmak istesem, bakışlarındaki dikenli tellere takıldı kollarım. Oysa o kadar dökmüştüm ki sana içimi. Maalesef sen bana hep sağır kaldın ve hiçbir zaman yüreğimin feryadını duymadın. Sana anlatacak bir şeyim kalmadı artık. Bu defa beni anlaman için değil, bundan sonra anlaman gereken bir şey olmadığını bil diye yazıyorum. Bir zamanlar beni gerçekten seveceğini umut ederdim. Bunun için Allah'a çok dua ettim. Her gece uyumadan önce, hatta uykumun en ücra yerinde. Fakat farkında mısın bilmem kadın. Sen bu hayatta benim kabul olmayan en masum duamsın. Dilerim bana yaşattıklarını gün gelir sen de yaşarsın. Biliyor musun, bu hayatta her şey kader, kısmet ve nasipten ibarettir. Şimdilerde bir tek duam var artık. Diliyorum ki seni yüreğime koyup kaderime yazan Allah'ım aynı şekilde aklımdan silip atsın. Silip atsın, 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 silip atsın.